Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ve e, ben Alp, e, ab, yanımda da ablam Duru var.
Evet, merhaba. Selamlar.
Bu, bu ilk videom, çok heyecanlıyım.
<laughs>
E, <laughs> bu ilk videom çok heyecanlıyım. Hemen savaşlarımızı seçip e, oyuna başlayalım.
Ee, şimdi oyunda şöyle bir şey yapacağız. Alp'in aksesuarını kullanarak e, Alp düşmanlara duvar oluşturacak ve ben de e, şu şekilde duvarın üstüne ateş edebildiğim için duvarın içindeki savaşçıları öldürebileceğim.
Abi attım. Abi içeriye vur. Abi içeriye vur.
Şeyim gitti. <laughs>
Hiç olmadı ya. Kes kes.
Verdiğiniz tarif et. <laughs>
Arkadaşlar şu Dynamite'ı da alıyorum. Yo ölmedim bak. Şu an doğuyorum. Yani doğdum. <laughs> Ben ben orada ultimi basmadım. Aksesuarımı bastım. Ayrıca arkadaşlar e, arkadaşlar ulele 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 ulele.
Helal.
Bak beni hiç kimse öldüremez. <laughs> Ölüyorum. Bunu bunu <laughs> bence yapmasan.
Yüzüm da bastın mesela.
Abi kit gel.
Saçmalamaya bakar mısın? Adam <laughs> orada kal.
Arkadaşlar sizin sayenizde güzel bir <laughs>
Artık.
Arkadaşlar karakterlerimizi seçtik. Savaş topu oynuyoruz.
Niye savaş topu oynuyorsunuz? Ne alaka?
Arkadaşlar karakterlerimizi seçtik. Şimdi oyuna başlayacağız. Ve başladık.
Kaleminizi şey yapacağım tamam.
Ay.
Ne yaptı?
<laughs>
Ne mi bu?
Evet mapla.
Bir dakika, ölüyorum ben, yardım et. Kral.
Şimdi dur be. Bir buraya şey yap. Al tamam. Ay. Destansı! Bu ne?
Ne çıkıyor?
Hala açılmadı. Ya bu ne ya?
Gemi şeyi. Olsun.
Hayır.
Bana da gemi şeyi çıktı.
Bana gemi çıkmadı ki.
Bana bak.
Tamam. Evet arkadaşlar, bunları alıyoruz.
Ya.
Ne oldu ya? Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya görüşmek üzere.